Altını çizerek söylüyorum. Kan akmasın. Birileri bu Kürt gençleri bu siyasi tetikçilerinin bu ırkçı faşist hedefleri uğruna kurban oluyorlar. Biz buna razı değiliz. Kan akmasını istemiyoruz.
Evet.
Onlar bunu düşünmüyor, istemiyor ama biz bunu istiyoruz. Biz gençlerimizi, üyelerimizi zapt edemiyoruz, tutamıyoruz. Hakikaten bunu söylüyorum. Yani kırıcı bir şekilde konuşuyoruz, zapt edemiyoruz. Yani artık bundan ötesini zillet kabul ediyor.
Evet.
Ve bu şekilde saldırıları sürdü. Aynı şekilde cevap aldılar.
Evet. Şimdi Abdurrahman Bey, dilerseniz şöyle yapalım.
Biz, evet, benim devam edeceğim bazı teşkilatlar daha var.
Evet.
Bitireyim, izin verirseniz.
Buyurun, tamamlayın.
Dün Şanlıurfa Viranşehir Teşkilat binamızda akşam taşlı saldırıda bulunuldu. Bilecik'te akşam taşlı saldırıda bulunuldu. Üyelerimizin iş yerlerine taşlı saldırılarda bulunuldu.
Evet.
Adana Ceyhan'da üyelerimizin evlerine, iş yerlerine saldırıda bulunuldu ve araçları yakıldı. Bingöl, Genç'te ve Karlıova'da teşkilat binalarımıza taşlı saldırıda bulunuldu. Şırnak Cizre'de üyelerimizin ve mütedeyyin insanların evlerine saldırıda bulunuldu. Bugüne geliyorum. Bugün Ağrı Diyadin'de dün olduğu gibi taşlı molotof bombalı saldırı devam ediyor.
Evet.
Ve bugün akşama doğru Kızıltepe ilçe teşkilatımız yakıldı.
Evet. Şimdi Abdurrahman Bey, tabii bu saldırıları çoğaltmak mümkün.
Buyurunuz.
Siz diyorsunuz ki 30 civarında teşkilat binamız üyelerimizle beraber saldırı altında ve burada kolluk güçleri gerekli tedbiri almıyorlar. Şimdi birkaç husus var. Birincisi çözüm süreci diye ifade edilen 1,5 yıldan fazladır devam eden ama her ay istisnasız çeşitli saldırılarla gündeme gelen PKK taşkınlıkları var ve bunlarla ilgili bir tedbir alınmadı. HuDaPar da daha önce bu saldırılara maruz kaldı. Çözüm süreci ise eğer bir sorun bitirilecekse çözümün konuşulduğu bir zeminde bu kadar saldırgan bir tavrın ortaya çıkmasının nedeni ne? PKK açısından bunu değerlendirdiğinizde neye bağlıyorsunuz? Zira Rojava'daki durum ya da başka şeyler mi tetikliyor bunu? Bu bir tükenmişliğin ifadesi midir? Yoksa başka hesaplar mı var? PKK ile ilgili boyutunu alalım. Sonra hükümet ve devletle ilgili boyutunu ayrıca konuşalım.
Şimdi PKK'nın ilk yıllarındaki, 30 sene önce geriye gidersek, ilk yıllarındaki verdiği mücadele tamamen muhalifleri sindirmek, imha etmek olmuştur.
Evet.
Ve bunu sürekli yapmıştır. Karşısında kimse direnememiştir. Karşısında 90'lı yıllarda Hizbullah cemaatini görmüştür.
Ve o süreçte göreceğini görmüştür. 30 yıllık süreçte görmeyeceği şeyi görmüştür 2-3 sene zarfında.
Evet.
Karşısında örgütlü hiçbir güç duramamıştır. Bugüne kadar karşısında sadece Hizbullah cemaati örgütlü bir şekilde durabilmiş ve cevabını verebilmiş. Onu belini kırmıştır adeta. Bakın biz partileşmeden önce Mustazafter geleneğinden geliyoruz. Böyle hizmetlerimiz vardı. Derneğimiz kapatıldıktan sonra Mustazaftar Hareketi'ni biz ilan ettik ve partileştik. Mustazafter döneminde de 200'ün üstünde saldırı var derneklerimize yönelik. Yine yaralılarımız var. Yine o zaman kolluk kuvvetlerinin, güvenlik güçlerinin ihmali var, zafiyetleri var bilerek. Çünkü bu devlet politikasıdır. Ben hükümet politikasıdır da demiyorum. O devlet politikasını uygulayan zaten hükümet politikasıdır.
Evet.
Oraya gelen kraldan çok kralcı olmuştur.
Evet.
Onlara bu alanı açan, bu siyasi imtiyazları sağlayan, onları bu kadar pervasızlaştıran ve bitlerini bu kadar kanlandıran hükümettir. Dolayısıyla teşkilatlarımıza ve İslami referanslı derneklere ve mütedeyyin insanlara yapılan bütün saldırılardan Abdullah Öcalan, PKK, HDP'li çeteler olduğu gibi aynı şekilde hükümet de sorumludur ve suç ortağıdır.
Evet.
Bugüne kadar kendileri dışında kimse dinlemediler. Kulaklarını kapattılar, kimseye gitmediler. Kürtler adına sadece PKK'li saldırgan çetelerle görüştüler ve ne kadar söyledik ise, ne kadar raporlarla bunu ulaştırdık ise, kamuoyuyla paylaştık ise kimse bu PKK dışındaki Kürt insanları, Kürt grupları, Kürt yapıları muhatap olarak kabul etmedi. Çözüm önerilerini kale almadı. Tamamen makyaj ile böyle akil adamlar çıkarttı, konuştu, dinledi, bu kadar gitti. Yani eyleme baktığımızda, pratiğe baktığımızda tamamen Kürt meselesinin sonuçlanması değil, çözüm süreci değil, PKK'nın isteklerinin tek
Evet.